Bence asgari ücretin de daha ne olmasını bekliyorlar. Ben ona karşı bir şeyim var.
Ben bütün uygulamalara borçluyum abi. E-Nabız'a bile borçluyum. Beni geçen gün tedavi etmediler abi.
Hocam geçinmek isteyen her türlü geçinir. Şu anda Almanya'yı falan görüyorsunuz. Yani buradaki ekonomiden daha kötü bir ekonomileri var.
Biz gençler olarak pek bir şey düşünemiyoruz. Konuşamıyoruz da maalesef. Konuşamıyoruz.
Yani size göre ekonomi düzeliyor mu? Enflasyon düşüyor mu?
Vallahi abi ekonomi gittikçe daha çok çoğalıyor sanki ya. Şimdi nasıl diyeyim ben size? Asgari ücret 22 milyar kaç para olmuştu?
22.104.
22 104 değil mi? Şimdi 22.104 oldu ama kira oldu 30 bin. Ekmek oldu 12. Hani şimdi Broadway'ler 160-170 iken Broadway usta gitti 240. Şimdi kiracı adam 22 milyar kiramı versin, çoluk çocuğun arsını mı versin, pazarımı görsün, faturalarımı görsün. Say say bitmez. En kısa öz ben bunu söyleyeyim. Valla Sayın Cumhurbaşkanımıza saygımız sonsuz. Ama ben tek bunu söyleyeyim. Düşmüyor. Düşmüyor, düşmüyor. Niye düşmüyor? Yani farkındaysanız dolar daha çok çoğalıyor. Çoğalıyor yani. Kaç tanesi 32 miydi, 33 müydü? 32, 33, şimdi 35 olmuştur. Anladınız mı? Yani şimdi Cumhurbaşkanımız düştük dedikçe daha çok çoğalıyor. Yani ben tek yine diyorum. Yani bu asgari ücret bize yetmez. Yani olmaz yani bu şekil. Rabbim sonumuzu hayır etsin inşallah. Ve bir de bunu söyleyeyim size. Konya'da eleman krizi var diyorlar. Ama Kur'an çarpsın ki adam 12 saat çalıştırıyor. Verdiği para kaç para abi? Allah aşkı için söyler misin? Benim için sen söylesene bir kere bak benim için.
1000 lira mı?
1000 lira değil. Vallahi billahi 650 veriyor. Ya resmen eşek çalıştırıyor. Bak ben kendim Alanya'da çalışıyorum bak. Adres de verebilirim. Alanya Atatürk Caddesi Tavuk Dünyası'nda çalıştım. Asgari ücret 17 milyarken ben 20 milyar alıyordum. Ulan burada asgari ücret 17 milyarken ben 14 milyar alıyordum. Nasıl bir memleket? Orası diyor ki turistik, burası diyor şey. Ulan oğlum buraya turist gelmiyor mu? Burada gelir. Burada insan, burada Türkçe gayet. Yani sanki Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi sanki Konya Almanya mı? Değil. Burada turist geliyor. Ama dediğim gibi hani bu para bize yetmez. Rabbim hakkımızı hayırlısını nasip etsin. Rabbim herkesin gönlüne göre versin.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben gayet haklı buluyorum abi. Yıllar öncesini düşünürsek sol hükümetin başta olduğu dönemleri kendi silahını, kendi uçağını, kendi tankını üreten bir ülke olduğumuz için ben haklı buluyorum bu görüşünü.
Yani şu an ekonomi iyi mi?
Evet. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Sadece alım gücünde sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Geri kalanında bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Yani vatandaşlardan çok şikayet edenler var. Özellikle emekliler ve asgari ücret.
Doğru. Ya abi emekli ücreti, emekli aylığını yükseltmek ne kadar yükseltebilir? O önemli. Bence asgari ücretin de daha ne olmasını bekliyorlar. Ben ona Ona karşı bir şeyim var.
Yeterli mi sizce?
Ya yeterli olmasa bile şu an bir üstteki insanların aldığı maaşlara göre değerlendirilmesi gerekiyor bence. Yani okuyan bir insanın, öğretmenin, polisin aldığı maaşa göre değerlendirilmesi gerekiyor.
Hocam geçinmek isteyen her türlü geçinir. Şu anda Almanya'yı falan görüyorsunuz. Yani şu buradaki ekonomiden daha kötü bir ekonomileri var. Burada ekonomi üzerinden saldırıyorlar şu anda. Zaten Necmettin Erbakan'ın bir sözü var. Kim, yani iki kişiyi karşılaştırın ki iyi olmasını bilecekseniz eğer birisinin iyi olduğunu öğrenmek için kim düşmansa onun üstüne gidiyorsa bilin ki o iyidir. Şu anda zaten İslam üzerine bir temel yapımız oluşturuluyor. İnşallah bu da sabırla gelecek diyelim. Ekonomimiz iyi. Geçinmek isteyen her türlü geçinir.
Vallahi abi biz çok sıkıntıdayız ya.
Niye?
Conta.
Problem çok büyük. Para yok. Vallahi bir dışarı çıkalım diyoruz, çıkamıyoruz abi, doğru değil mi kardeşim? Bir dışarı çıkıyoruz 500 lira, hani direkt kafadan para gidiyor abi.
Vallahi öyle abi.
Nasıl dışarı çıkalım?
Bir kahve içtik 150-200 lira gitti. Bir yemek yedik 200-300 lira arası gitti. Bir paket sigara aldık 100 lira gitti. Yani arkadaşıma yemek ısmarlamam lüks abi. Ben yogoma nasıl yemek ısmarlayacağım abi?
Aynen, bu adam bana nasıl yemek ısmarlasın abi?
Yani şu an bu bile lüks oldu diyorsun.
Evet.
Peki düzelme ümidi var mı size göre?
Yani vallahi bilmiyorum ya, yok gibi şöyle öyle geliyor bana.
Öğrencisiniz sanırım.
Öğrenciyiz.
Peki gelecekten ümidiniz var mı?
Benim gelecekten bir ümidim yok abi ya.
Abi benim gelecekten hiçbir ümidim yok.
İyice.
Ben bütün uygulamalara borçluyum abi. E-Nabız'a bile borçluyum. Beni geçen gün tedavi etmediler abi.
Vallahi abi banka hesaplarını açsak çok sıkıntıdayız yani. Kredi de olmasa hayatta kalamayacağız.
Vallahi ya.
Düzelme ümidi de yok diyorsunuz.
Yok abi.
Yok abi vallahi yurt dışına falan kaçmayı düşünüyoruz artık en son.
Kaçma değil de gitme. <laughs> Yani biz hiçbir şeyden kaçmayız abi. Biz gideriz yani.
Aynen öyle. Kardeşim daha doğru düzgün söyledi. Öyle işte.
Mecbur abi. Hayat mücadelesi.
Ekonominin düzeldiğini, enflasyon düştüğünü söyledi. Siz gençler olarak ne düşünüyorsunuz? Gençlerin ekonomisi nasıl?
Biz gençler olarak pek bir şey düşünemiyoruz. Konuşamıyoruz da maalesef.
Neden?
Konuşamıyoruz.
Yani özgürlük sorunu mu var?
Yani diyebilirim ama tam demiyorum da. <laughs> Üstü kapalı her şeyin.
Peki ekonomi nasıl görüyorsunuz?
Ama bence gözle görülebilir şekilde çok kötü.
Öğrencisiniz sanırım.
Öğrenci.
Bu sizin harçlıklarınıza, bütçenize nasıl yansıyor?
Yani bir yere gittiğinde ilk önce her şeyin fiyatına bakman gerekiyor. Bir test kitabı alacak olsan bile önce bir fiyat analizi yapıyorsun. Kalitesine göre değil de soruların ağırlık niteliğine göre değil. Öncesinde fiyat her şeyde ilk önce fiyat yani.
Peki bütçeniz yetiyor mu bu fiyatlara?
Ya benimki yetiyor olsa bile bir öteninkininki yetmiyor yine.
Yetmiyor.
Sana da sorayım. Ekonomi bir öğrencinin gözüyle nasıl?
Ya ekonomideki asgari ücret arttıkça ya da fiyatlar artıyor zaten doğal olarak. Benim ailem de bana ona göre bir şey harçlık verme miktarı artıyor ki bu da onları hani eksiye götürüyor ki asgari ücret zaten şu anda bildiğiniz üzere çok düşük. Hani benim ailemde de asgari ücretle geçinenler var. Hani geçinemiyorlar, hatta ek iş yapanlar da var. O yüzden çok sıkıntı. Aynı dediği gibi arkadaşımın test kitabı konusunda da ya da herhangi bir yere otururken önce fiyatlar ya da indirimli bir şey varken önce oraya gidiyoruz. Oraya bakıyoruz. Çay içerken bile en ucuz yer, hani güzel bir yer ararken fiyatına bakıyoruz. Yani Cumhurbaşkanımızın sözüne bakarak düzelir diyor ama hani biraz zor gibi açıkçası. Çok açıkta konuşmak istemiyorum burada.
Yani enflasyonun siyasetçiler için düşmesi masa tenisi topuyla enflasyon TÜİK belirlediği için o sebepten dolayı çarşıdaki domatesin, salatalığın düşmesi söz konusu değil. Vatandaş çok zor durumda. Yani ben İstanbul'da yaşıyorum, Konya'da yaşamıyorum ama her şehirde asgari ücretle geçinmeye çalışan insanları görüyoruz. Evet. Ve bu asgari ücrete yapılan zamlar enflasyonun yani şu an %60, %50 açıklanan enflasyonlar da bence çok yanlış enflasyonlar. Yani aslına bakacak olursanız bugün ben bir avukatlık mesleğini icra ediyorum. 2020 yılında bir kiraya verilmiş Ankara'da bir daire 1000 liraya. Bugün 25 bin lira olmuş. Şimdi biz enflasyonu %50'lerde %60'larda değerlendiriyoruz. Ama 5 yılda 25 katına çıkan bir enflasyon var. Yani bu ciddi bir vatandaşın sırtına yük olarak bindi. Tabii devletin bunu dolar bazında, euro bazında, altın değerlemesi bazında kurtarması çok zor. Çünkü benim anladığım kadarıyla vatandaşın da şu an itibariyle bu asgari ücretle geçinmesi çok zor. Yani ben mesleğim 15. yılındayım. İcra her zaman vardı. Yani 2009 yılında mesleğe başladım. 2009 yılında da icra çok yoğundu. O zamanlar ama şöyle bir durum vardı. O zamanlar bankalar inanılmaz kredi veriyordu. Özellikle kredi kartı kullanımları o dönemlerde daha tecrübesiz vatandaşlar olduğu için çok daha fazlaydı. O dönemlerde de çoktu ama kredi kartı kredi borçlarıydı. Şimdi öyle değil. Şimdi insanlar geçinmek için kredi kartlarını avans kredileriyle kullanıyorlar. Alabildikleri yüksek faizlerle kredi alarak kullanıyorlar ve bu sebepten dolayı tabii ki konut kiraları arttı, kirasını ödeyemeyenler var, doğalgaz faturasını ödeyemeyenler var. Şu an devletin kurumlarında bile milyonlarca icralık dosya vardır. Yani bırakın vatandaşın özel şahsi borçlarını, şu an Yani su, elektrik ve doğalgaz, telekom, internet en azından 3-4 milyon insanımız sadece bunları ödeyemediği için icralık olabilir yani. O temel ihtiyaçlar nedeniyle icralık olabilir yani.
Temel ihtiyaç.
Tabii ki son 2 yıldır da ev kiraları dolayısıyla inanılmaz tahliyeler, inanılmaz icra dosyaları var. Yani bizim açımızdan ben kendi açımdan şöyle değerleniyorum. Ülkenin %80'i geçim sıkıntısı yaşıyor. Bu bir gerçek. Ama standart olarak bu %80'in de tercihi, siyaseti bu yönde.
Peki düzelir mi?
Yani ekonomik olarak her zaman ümidimiz var. Gelecek yıllar açısından ama faizlerin ciddi bir düşmesi gerekiyor. Artık yabancı yatırımcının da Türk yatırımcının da bu faizlerin düşmesi dolayısıyla gayrimenkule, arabaya tekrardan yani ticarete dönmesi gerekiyor. Şu an ticaret kilitlenmiş durumda. Kimse ev alamıyor. %5 faizle falan ev almak mümkün değil. İhtiyaç kredisi çekmeye kalkıyor vatandaş, %5 faizler var. Bu faizlerle hayatın döngüsü mümkün değil.
O konulara ya.
Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyon düştüğünü söyledi. Vatandaş olarak size yansıyor mu?
Yansıyor tabii. Oradan şey de çıktı. Bu yeni bizim Maliye Bakanımız neydi?
Mehmet Şimşek.
Mehmet Şimşek hala yazıyor. Tweetlerini de okuyorum. Enflasyon düştü diyor. Şöyle oldu diyor. Bir hafta önce berbere gittim. 250 lira olan tıraş fiyatları 350 lira olmuş. Nasıl düştü?
Yukarı doğru düşüyor diyor.
Ya yukarı doğru mu düşüyor, aşağıya doğru mu düşüyor?
Peki şu anki ekonomik durum geçiminizi nasıl etkiliyor?
Ya şimdi şöyle, yurt dışından geldiğim için bazı birikintilerim var, yatırımlarım var. Beni fazla etkilemiyor. Zamanında iyi ki evde almışız. Ha beni fazla etkilemiyor ama etkileyen kişilerle arkadaşlarım var mesela. Ha adam ev kirasımı ödeyecek. Ya geçimimi sağlayacak. Şimdi bir markete gidiyorsun, zebze alıyorsun, 1000 lira 2000 lira para veriyorsun. Sadece zebze. Bunun içine eti, tavuğu, yumurtası, temel gıdalar girdiği zaman oluyor sana 4-5 bin liralık fiyat listesi. Alıyorsun şimdi asgari ücret 22 bin lira. Nasıl olacak abi bu iş? Nasıl düşüyor enflasyon? Ev kiraları. Biliyorsun.
Peki yurt dışında yaşadım dediniz.
Evet.
Mesela şöyle iddialar var. Avrupa daha kötü, Almanya daha kötü.
Ya ben Japonya'daydım. Ha, bir miktar zam olmuş. O da ne kadar biliyor musun? %2, %3. 100 yen buranın kaç parası? 25 lirasıysa 25 lirasına şey oluyor, tekabül ediyor. 120 yen olmuş. Yani 20 yen. O da ne olur? 37 lira olmuş. Ya 25 liraydı, 27 lira olmuş. Ki zamı yaparken de özür diliyor devlet. Özür dileriz diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Yani fazla yansıdığını düşünmüyorum. 11 sene kaldım. Ben hiçbir şeye zam geldiğini görmedim. Asgari ücreti de gelmiyor ama. Ama standartlar şöyle yani. Zengin bir insanın gittiği restoranta sen de gidiyorsun. Sen de yemek yiyorsun. Standart hayat böyle yani.
Anladım. Yani Türkiye'nin ekonomisi daha mı kötü oldu?
Abi her yıl daha kötüye gidiyoruz. Şimdi 2 milyara köprü yaptırmış. Kaç 5 yıl şirket işletecekmiş. 15 milyar dolar geri ödemeliymiş falan filan. Yani millet, halk biliyor abi yani. Bazı kesimleri biliyor, bazıları bilmiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Anadolu